Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videolara tekrar karşınızdayım. Evet, bugün ölümsüz imtihanla ilgili bir video çekeceğiz. Burası nedir? Bize neler kazandıracak? Neler yapılıyor burada? Bunlar hakkında konuşacağız. Bununla ilgili video çekeceğim. Bakalım, ben de ilk defa deneyeceğim. Daha önce hiç girmedim ve ne olduğunu da hiç bilmiyorum. Ve sizler için 20.000 elmas harcayacağım desem herhalde çok samimi gelmiş olmaz. Çünkü <laughs> her halükarda ben 20.000 elması harcayacağım arkadaşlar. Ama bunu yan hesaptan da yapabilirdim. Ama kendi hesabımdan yapıyorum. Yani yine sizler için yapıyorum. Her neyse, burasıyla ilgili bir video çekeceğiz. Şimdi buraya ufaktan bir göz atalım şöyle. Şimdi şurada ölümsüz imtihan diyor. Şuradan mesela bir 20.000 elmaslık bir başlatma yapabiliyoruz. Bir de efsanevi imtihan diyor. Bu da 2200 liralık bir paket satın alarak bu şekilde başlatabiliyoruz. Şimdi buna 30 kişi katılabiliyor. Buna 40 kişi katılabiliyor. Ve gördüğünüz gibi de ödüller şu şekilde. Mesela sihirli taş veriyor. Bir de sihirli levha veriyor. Ve şu imtihan rozeti veriyor. Aşağıda da daha fazla ödül veriyor. Çünkü daha pahalı parayla. Şimdi bunlar ne işimize yarayacak? Neden ben burayı açacağım? 20.000 elması neden buraya gömeceğim? Şöyle. Şimdi şu Cihan Harikaları kısmına giriyoruz. Şurada gördüğünüz gibi 3 tür bir şey var. Dünyanın 7 harikası var diye. İşte onların 3'ü burada. Şimdi mesela burada zaten siz daha çok keşfetmişsinizdir, bakmışsınızdır. Şimdi mesela diyor ki ilkinde güç uzmanlığına sahip vezirlerin güç yetenek sınırı artı 5 artıyormuş. Mesela benim Eftalya'm örnek veriyorum 450'de bitiyorsa ona 5 artılık bir slot veriyor, 455 oluyormuş. Ama bu bize yetmiyor. Yani 5 yeteneklik bir yer yetmiyor. O yüzden ben bunu aslında yıldızlamam gerekiyor. Şimdi ben bunu yıldızladığım zaman ne verecek bana biliyor musunuz? Şimdi bakın okuyalım orayı. Diyor ki güç uzmanlığına sahip vezirler yeni yetenek ekler. 5 yıldızlık bir slot ekliyormuş buraya. Yani bu bizim için çok mükemmel bir şey olacak. Evet, burada da vezirleri görüyorsunuz zaten. Buradaki bütün vezirleri artı 5 yerlik slot açacak. Yani bu da neye denk geliyor biliyor musunuz? Hani bu saltanat yolunda saltanatı kazanmak gibi bir şey oluyor. Örnek veriyorum işte Cengiz Han'ı kazandığınız zaman 6 slotluk bir yer açılıyor ya. Mesela burada da bir 5 slotluk yer açılıyor. Yani bir nevi saltanatı kazanmış gibi oluyoruz. Zaten siz de fark etmişsinizdir yani. Vezirler artık tıkandı. Onları geliştiremiyoruz. Bu şekilde de yeni bir güncellemeyle daha fazla slot açarak daha fazla yetenek arttırabiliriz bu şekilde. Yani güzel olmuş, iyi bir güncelleme olmuş ama biraz maliyetli. <clears throat> Bakalım biz de deneyimleyeceğiz. Evet, bu arada saat de geçti. Ben 22.20'de açacağım demiştim. Şu an saat 22 kaç geçiyor? 22 geçiyor. Evet, açalım artık. Şimdi şuraya başlat kısmına geleceğim. Ondan sonra şunu alamayacağız tabii. Şuradan başlatacağız. Şimdi 20.000 elması göm. Evet, onaylıyorum. Son elmaslarımı onayladım. Şimdi hep beraber okuyalım.
Katılımcılar 1.30 mevcut saldırı. Evet, Alba geldi. Tamam. Katılımcı sayısı arttıkça saldırı bonusu da artar. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi burada mesela dediğim gibi ben de sizlerle ilk defa şey yapıyorum. Okuyorum. Beraber katılıyorum şu an. Şu an ne diyor? Okumaya çalışıyorum. Oyuncu sayısı işte gördüğünüz gibi arttıkça saldırı bonusu artıyormuş. Ve biz de davet edelim. Bakalım. Ya bu bir şey yapıyor muyuz bu arada? Onu da hiç bilmiyorum ki. Bu arada bu sadece koalisyondaki üyeleri davet edebiliyoruz. Başka hiçbir şey yapamıyoruz. Şu an bu arkadaş vuruyorlar yani. Bunlar sürekli böyle vuruyor. İmtihan süresi dolmadan önce kazanamazsınız. 6 sultan daha gerekli. Şimdi tamam, ben bir diğer hesaplarıma da geçeyim. Onları da davet edeyim. Yazık, onlar da dışarıda kalmasınlar. Onları da davet edip geleyim hemen. Evet, şu an diğer hesaba girdim. Gördüğünüz gibi ana sayfama direktmen böyle bir şey geldi. Ragnar Sultan işte savaş açmış, sen de katıl diyor. Tamam, biz de buradan katılalım. Direktmen girdik, tamam. Hatta şurada da gördüğünüz gibi bildirimlerde de direktmen gözüküyor. Şurada normal telefona bildirim olarak da geliyor işte Ragnar Sultan bilmem hangi bölgesinde imtihanı başlattı diye. Bunlar da aklınıza bulunsun. Şimdi kaç kişi olduk? 10 kişi olduk. Daha 20 kişi olmamız gerekiyor. 2 sultan daha gerekli diyor. Şimdi ben diğer hesaba daha gireyim. Oradan da yapayım. Evet, ben 2 tane hesabımı oraya koydum. Şu an 14'te 30. 14 kişi gelmiş gördüğünüz gibi. Şimdi biz buradan ne yapıyoruz? Ne ediyoruz? Yani nasıl bir şey oluyor hiç bilmiyorum. <clears throat> Yani bunlar sürekli gördüğünüz gibi uçan tekmelerle saldırıp duruyorlar yani. Nasıl saldırıyorlar? Bak bak bak. Biri böyle bak, az önceki diğeri özel skillini kullandı herhalde. Bunlar mesela yukarıda da canı azalıyor da yani bu sabaha kadar bitmez ki. Tahmini bitiş süresi diyor 11 saat 45 dakika, ne diyor ya? Of, nasıl bir şey abi bu? Sürekli biz saldırıyor muyuz bu böyle? Ne yapıyoruz? Yani şu an ne yaptığımı bilmiyorum ben de. Basıyorum buraya, basıyorum. Saldırıyor muyuz böyle? Ne yapıyoruz hiç bilmiyorum. Evet, şu an daha fazla katılımcı eklememiz lazım. Şimdi burayı çok daha erken bitirmemiz gerekiyor. Çünkü birazdan onun nedenini de anlatacağım. Burayı bir saatten önce bitirmemiz gerekiyor. Şimdi ben 17 olduk. Şunu 30 yapalım ya. Herkes katılsın da. Şimdi şuradan davet edelim biz de gelmeyenleri. Ya o zaman ben ne yapayım biliyor musunuz? Ben yan hesaplarımla tek tek ufak ufak bir gireyim böyle. Katılalım. Bakalım ne olacak. Onları da davet edeyim. Ona göre bir saldırı bonusu kazanalım ya. Yoksa bu sabaha kadar bitmez yani.
Evet, sonunda 30'da 30 yaptım. Gördüğünüz gibi şu an her yer doldu. Şimdi burada ne yapıyoruz vallahi hiç bilmiyorum. Bak şuraya tıklıyoruz tekrar. No language diyor. Ne oluyor şimdi onun no language? Tamam, biz en fazla 30 tane oyuncu davet edebiliyoruz. 30 tane oyuncuda da 2700'lük saldırı bonusu diyor. Şimdi bu arkadaşlar saldırdığı zaman 54 dakikada bitiyormuş. İmtihan başarılı olabilir. Tahmini bitiş süresi bu kadar. Yani biz böyle saldırıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Abi ben hiçbir şey anlamadım ya. Ya şuraya tıklayalım bir bakalım ya neymiş. Şimdi imtihan süresi. İmtihanın her turunda zaman sınırı vardır. İmtihan geri sayım bittiğinde zaman sona erer. Yani burayı okudum. Yine bir şey yok. Yani her bir saniyede bir saldırırlar diyor. Kendi kendine saldırıyorlar galiba. Şu an bu oyuncular kendi kendine saldırıyor. Hiçbir şey yapamıyoruz. Yani şöyle kombolu mombolu bir şey yok mu yani saldırabileceğimiz hani? Tamam o zaman. Şimdi bu kendi kendine saldırsın. Şimdi size sürenin neden önemli olduğunu açıklayayım. Şimdi şuraya girdiğiniz zaman sıralama ödülleri kısmına giriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi sıralamalar var. Bu şekilde arkadaşlar imtihanları başlatmışlar ve belli bir sıralamaya göre dizilmişler. Diyor ki birinci sıradaki arkadaşa 10 tane görüyorsunuz. Artı 10 tane plaka veriyor. Biz bu plakalardan 25 tane toplamamız gerekiyor bu arada. Yani 10 tane çok mükemmel bir ödül. 2 ile 5. sıra arasında da artı 5 tane veriyor. Tamam mı? Ben birinci olamayacağım zaten. Onu öncelikle söyleyeyim. İlk 5'e girmeye çalışacağım. Diğer 6 ile 10. arasına da 2 tane plaka veriyormuş. Şimdi bu sıralama neye göre belirleniyor? Şimdi bu sıralama iki kriter vardır. Ona göre belirleniyor. Birincisi şu. İlk başta efsanevi imtihan başlatan kişiyi öne alıyor. Yani kim ne kadar en çok efsanevi imtihan başlatmışsa sıralamada en yüksek odur. Şimdi burada efsanevi imtihan başlatan iki tane arkadaş var. Şu VIP 12 arkadaş. Gördüğünüz gibi yazıyor orada. 4 tane başlatmış ve 4 tane de normal başlatmış. Toplam 8 tane başlatmış bu arkadaş. İkincisi de bu arkadaş. Aşağıda gördüğünüz gibi ikinci sıradaki. Bu da bir tane başlatmış, bir tane de normal başlatmış. Şimdi kriterler böyle. Gördüğünüz gibi diğerleri efsane başlatma yok. Buna göre sıralama dizilmiş. Peki efsanevi başlatma aynı olduğu zaman, yani hepimizin 0 olduğu zaman veyahut da 1 olduğu zaman, o zaman neye göre belirleniyor sıralama? O zaman oyun da şöyle diyor. Kim en çabuk sürede bitirirse ona göre veriliyormuş. Yani şu an mesela şu arkadaş 60 dakikada bitirmiş. Gördüğünüz gibi bu sürede 60, 60, 60. Mesela bu 61. dakikada bitirmiş bu arkadaş. Bu 9. sıraya çıkmış. O yüzden bizim de bu süreyi çok çabuk erkenden bitirmemiz gerekiyor ki bu sıralamada bir yer edinelim. Neyse, bu savaşa dursun. Benim de sizlere güzel bir kampanyam var. Ondan bahsedeyim.
Evet, sizlere her zaman söylediğim gibi App Gallery kesinlikle telefonunuza indirmeniz gerekiyor. Çünkü çok güzel bir kampanyamız var. Kış Geliyor kampanyası. Bu kampanyada aşağıda gördüğünüz gibi belirli bir satın alma yaptığınız zaman kar topu kazanabiliyorsunuz ve bu kar topuları da aşağıda gördüğünüz gibi kuponlarla takas edebiliyorsunuz. Yalnız dikkat etmeniz gereken şey, kuponlar sınırlı sayıdadır. Bu yüzden elinizi biraz çabuk tutmanız gerekiyor. Ve bu kampanyada 11 Kasım'la 28 Aralık'a kadar sürecek. Bayağı bir geniş tarih aralığı gerçekten. Bu kampanyadan da faydalanmak için oyunu App Gallery üzerinden indirin ve oradan oynamaya başlayın. Siz de bu kampanyadan faydalanın. Ayrıca Discord kanalına da katılabilirsiniz. Buradaki birçok kampanya ve promosyondan daha öncesinden haberdar olabilirsiniz. Aklınızda bulunan bütün soruları moderatörler aracılığıyla cevaplayabilirsiniz. Ve diğer arkadaşlarınızla da iletişim halinde olabiliyorsunuz. Ve en önemlisi de aylık çekilişlere katılabiliyorsunuz. Gerçekten çekilişlerin ödülleri çok güzel oluyor. Bütün bu saydığım özelliklerden faydalanmak için oyunu App Gallery üzerinden indirip Discord kanalını da takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, savaşın bitmesine 1,5 dakika kaldı. Bakalım ne oluyor. Şu an hala şu arkadaşı indirmeye çalışıyoruz. Bunun canı ne kadar ya? 5 milyon hasar verdi. Vay anasını. O kadar hasar veriliyormuş. John Higgins yazıyor orada. 5 milyon hasar verdi. Artık 5 milyon 5 milyon mu hasar veriyoruz? Yo, 2700 vuruyoruz. Ya ben bu olaydan hiçbir şey anlamadım ya. Ya sadece böyle katılıyorsun, kendi kendine vuruyor. Yani ne bir becerisi var ne bir şeyi var. Vuramıyorsun sen kendi başına. Yani ekstra bir skill yok. Hani şey olsa, elmasla harcayacağın bir şey olsa ona da razıyım. O da yok. Hiçbir şey yok ya. Vay arkadaş, nasıl bir etkinlik yapmışlar bunlar ya. Şuraya bak, 285 milyon 120 bin canı var. Lan 285 milyon nasıl bitecek be? Neyse, yazıyor orada 30 saniye kaldı. Bakalım ne olacak, ne bitecek, sıralamada kaçıncı olacağız, ne alacağız. Gerçi şurada gösteriyor ama ne alacağımızı. Ama yine de kendi gözlerimizle görelim ya, bakalım ne olacak. Eğer etkinlik bu şekildeyse gerçekten çok berbat ve saçma yani. Hani böyle aman paranızı verin de alın size ödülleri tarzında bir etkinlik olmuş. Böyle baştan sağma bir şey olmuş gibi. Bakalım, şu an 3 saniye kaldı. Bitiyor. Şu an bitti. İmtihan sona erdi. Ödüllerinizi toplamak için dokunun. Tamam, dokunalım bakalım. Şimdi ne diyormuş? Katılımcı sayısı 31'e 30 mu? Nasıl 31 ya? İmtihan sonucu Ares mağlup edildi. Birlikte çalışarak Araman yendi ve harika ödüller kazandık. Tamam, güzel. 6 tane bak, güzel bak. <laughs> 5 değil 6 tane plaka geliyormuş. Tamam, iyi. Diyormuşuz, tamam. Ya bak işte arkadaş ya, 1.06 diyor bak. 66 dakikada bitirmişiz. Yani ben burada sıralamaya giremedim şimdi. Lanet olsun ya. Yani ben bir tane daha mı açacağım ya? Ya böyle bir şey yok ya. Bak şu an sinirlendim boş boşuna var ya. Girerim şuradan bakalım. Bak arkadaş ya, yapacağınız işe var ya.
Ya ben ne anladım şu an buradan? Allah aşkına ne anladım? Bak 19. sırada 67 dakikada bitirmişiz. Bu arkadaşlar nasıl bitirmiş 60 dakikada? Hani biz de en hızlı şekilde açtık, yaptık. Yani bunlar 60 dakikada nasıl bitiyor arkadaş? Yani neyi nasıl bitirdiniz? Hiç anlamıyorum yani. Nasıl yapılıyor bu iş? Ya siz de gördünüz yani açtık. Gördüğünüz gibi direktmen girdik, daldık. Ve dalabileceğimiz de bir şey yok. Gerçekten berbat bir etkinlik ya. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi alın paranızı alın, lanet olsun. Verin paramı, verin 20.000 elmasımı da. Alın size ödülleri tarzında hiçbir beceri yok. Hiçbir şey yok. Hiç böyle bir yapabileceğin etkinlik içinde yapabileceğin para dahi harcayabileceğin bir yer yok ya. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Artık vallahi bir şey diyemiyorum ya. Gerçekten bir şey diyemiyorum. Yani konu Ghost olunca artık şaşırmıyorum bu tür şeylere. Neyse. Bunlardan bahsedelim. Bak şu an gördüğünüz gibi burayı açabiliyoruz. 600 sihirli taş mıydı neydi? Bir dakika, şurayı geliştirebiliyor muyuz? Yok. Şurası kapalıymış. Ne diyor? Babil'in asma bahçeleri 1.30 seviyesinde altında açılır. Tamam. Şimdi bu Babil'in asma bahçelerini geliştirdiğimiz zaman ikinci yer açılıyormuş. Şurası da 10 defa ölümsüz açtığımız zaman açılıyormuş. Zaten bunlar daha pahalı. O yüzden burayı geliştirmek daha mantıklı. Şimdi basalım bakalım 600 ne olacak? Evet, artı 5'lik bir slot daha açıldı. Güzel. Bir daha 600 basalım baba. Güzel. Tamam, artı 5 daha açıldı. Bir daha 600 basabiliyoruz. Tamam, çok iyi. Tamam, şimdi güç uzmanlığına sahip bütün vezirlerin işte artı 5, oradan artı 5. Gördüğünüz gibi buralar hepsi arttı. Ama benim zaten söylediğim gibi burası çok bir etki etmeyecek bize. Ben burası için açmadım. Tamamen burası için açtım. Bunda da gördüğünüz gibi 25 tane plaka lazım. Şimdi şöyle yapacağım. Yani mecburen bir tane daha açacağım. Yani zaten eninde sonunda ben burayı açacağım. Hani eninde sonunda yine 20.000 elmas bağışlayacağım. En azından şimdi 20.000 elması gömeyim ki hani şurada sıralamada bir dördüncü olayım. Zaten dördüncü olabiliyormuşum. Ya bir tane başlattık ya, bakın burada mesela dördüncü sıradaki bir tane başlatmış. Süresi iyi olduğu için dördüncü sırada. Şimdi biz bir tane daha başlatacağız. İki tane olacak. Oturacağız buraya. Ve süremiz de iyi olduğu için ilk 3. sıraya bile yerleşebiliriz. Ve biz de 2 ile 5. sırada olduğumuz için şu gördüğünüz gibi 5 tane daha plaka alabileceğiz. Şimdi bir hesap yapayım. Şöyle yapayım. 5 tane buradan alacağız. 6 tane de oradan vardı. Ne etti? 11. Bir 6 tane daha gelecek. Ne etti? 17. Şimdi bizim kaç tane ihtiyacımız var? 25 tane. Şimdi aylık 8 tane yok, 5 taneye katılabiliyormuşuz. 8 kez kurabiliyormuşuz. 5 taneye katılabiliyormuşuz. Şimdi etkinlik yarın bitiyor. Her ay, şimdi her ay bu haklar yenileniyor biliyorsunuz. Bu aylık katılım zaten yazmış orada. Ve yarın son gün. Şimdi ben şöyle yapacağım. Şimdi 6 oradan 6 oradan ne etti? 12. 5 daha 17. 8 tane kalıyor değil mi?
Şimdi ben 3 tanesini de bu ay yan hesaplardan açacağım. Bir tane plaka kazanabiliriz oradan. Ne eder? 20 tane. Gelecek ayda bir 5 tane de yan hesaptan açarım. Yok, kendi hesabımdan artık açmayacağım. 20.000 elmas gömmeyeceğim. 5 tane de yan hesaptan açarım. Oradan da bir 5 tane gelir. 20 artı 5 25 tane olur ve şurayı geliştirebiliriz artık. Tamam. Bu slotu açabiliriz. Bizim önemli olan burası. Buraya geçebiliriz. Bunu açabiliriz. Tamam. Ben bir tane daha açacağım artık. Mecburen yani. Gerçekten mecburen. Evet. Etkinlik bu şekilde. Gerçekten çok berbat bir etkinlik olmuş. Pay to win bile değil. Hani böyle saçma sapan bir etkinlik yani var ya. Ya artık şaşırmıyorum ya. Vallahi şaşırmıyorum. Ya şu an gördüğünüz gibi benim vezirler doldu yani. Şu an güç açısından da bakacak olursak zaten o güç için basacağım. Süper payelerim de duruyor. Yani ben tamamen zaten bunun için yapacağım. Yani şu an bütün her şeyim, vezirlerim doldu. Yapacak bir şeyim olmadığı için mecburen orayı geliştirmek zorunda kalacağım. Şu an görüyorsunuz mesela şu yeni gelenlerle birlikte baksana ya kaç tane slot açılmış mesela, kaç tane slot açılabiliyor. Bak bir sürü slot açılabiliyor buradan. Hele ki mesela yıldızlı vezirlere mesela bak şu yıldızlı vezir. Şuradan bak mesela bak. Bak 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 bak. Yani bu vezir atıyorum 60.000 yeteneğe kadar çıkıyorsa bir o kadar daha çıkabiliyor. 120.000 yeteneğe kadar çıkabiliyor artık bu vezir. Hani mecburiyetten yapacağım. Eğer ki siz de arkadaşlar mecbur değilseniz kesinlikle yapmayın. En azından yani yan hesaplarla açın. Aylık işte 5 kere mi katılabiliyorsunuz? 5 kere katılın, tamam, şimdiden açın bir 5 kere oluşturun. Aylık 5 kere katılın. 5 ayda bitirirsiniz zaten. Herkesin bir yan hesabı vardır. Koalisyonda bunu konuşursunuz, tartışırsınız. Sen bir tane oluştur, sen bir ay bir tane oluştur. Herkes mesela bir tane yan hesap oluştursa aylık zaten 20.000 elmas çok rahat biriktirebiliyorsunuz yan hesaplardan. Bu şekilde siz de değerlendirebilirsiniz burayı. Hani kendi başınıza açarsanız sıkıntı yok. Ama dediğim gibi ben şu an acelem var. Bir an önce orayı geliştirmem lazım. Yani ben bunu mecburiyetten yapıyorum. Yoksa ben de dediğim gibi yani hesaplardan aylık 5 tane açardım. 5 ayda mı artık 6 ayda mı 7 ayda mı ne kadar bitiyorsa önemli değil. O zaman da bitirirdim. Ki büyük ihtimalle diğerini öyle yapacağım. Onun da ön hazırlığını o şekilde yapacağım. Şuraya girelim bir saniye. Şimdi burada 25 tane istiyor ya. Burada ikincisinde kaç tane isteyecek, üçüncüsünde kaç tane isteyecek onu hiç bilmiyorum. İnşallah 25 tane ister yine. 25 tane isterse artık yan hesaplardan bu şekilde devam ederim. Çünkü 20.000 elmas az değil yani, bulamıyoruz. Bir sonrakini de nasıl açacağım diye merak edecek olursanız da valla şöyle 134 tane elmas kesesi var. İşte şunlardan da bir 6 tane artık bir şey gelmez zaten onlardan da. Bilmiyorum ya, artık bir şeyler <laughs> yapacağız yani. Toplamda bir 15.000 elmas çıkar, 5.000 bir şey kalıyor. Bir şekilde toplayacağız. Bu şekilde değerlendireceğim ben orayı.
Ama burasını da geliştirdiğim zaman ben size kesinlikle bir bunu göstereceğim. Yani diğer videolarda kesinlikle size göstereceğim bunu. Hiç içinizde kalmasın. Bakalım nasıl bir etki olacak. Nasıl bir şey olacak. Toparlayacak olursak etkinlik berbat. <laughs> Gerçekten hiçbir anlamı yok. Yani şu an mecbur olmasam, o plakaları vermiş olmasa kesinlikle böyle bir şeye kalkışmam. Siz de kalkışmayın derdim. Ama mecburiyetten arkadaşlar o plakalara ihtiyacımız olduğu için slotlar, daha fazla slot açacağımız için mecburiyetten girmemiz gerekiyor diyeyim ve artık sözü bitireyim. Bakın sizler için 20.000 elmas harcadım. Yani bir beğeniyi çok görmeyin bize. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Zor değil ki beğenebilirsiniz şu an. Kanalımıza da abone olun. Yani abone de olabilirsiniz. Valla başka da canınızın sağlığı diyeyim. Allah'a ısmarladık diyeyim. Görüşmek üzere.